Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'da arkadaşlarınıza çift ekran nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağınız şey diğer kolunuza gidiyorsunuz. Arkadaşınız kolunda PSN tuşuna, yani açma tuşuna basıyor. Daha sonra kolunuz açıldıktan sonra diğer kolunuzdan çarpı tuşuna doğru spam atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ekrana böyle bir tuşu geliyor. Basılı tutuyorsunuz yani çarpı tuşuna. Diğer profilinizden Fortnite'e giriyor. Gördüğünüz gibi yan tarafta diğer hesabınız oyuna girmiş oluyor. Siz ana hesabınızdan hazır veriyorsunuz. Diğer hesabınız hazır vermese de oluyor. Siz bir şey yapabiliyorsunuz ama yan taraftaki hesabınız hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Şimdi oyuna girdiğimizde oyundaki görüntüleri size göstereceğim. Evet arkadaşlar, üstteki ana hesabınızın kontrolü aşağıdaki hesabın atlayış kontrolünü şey yapıyor. Ta ki paraşüt açılana kadar. Ya da isterseniz kareye basıp bakın onu iptal edebiliyorsunuz ama şu anda ben nereye istersem oraya doğru gitmek zorunda. Paraşütü açtığım anda o iptal olmuş oluyor arkadaşlar. Yani görebildiğiniz gibi yani paraşütü açtığım anda o iniyor. Ben inmiyorum. Yanından geçiyorum hatta. İki tane farklı hesaplı arkadaşınızla böyle aynı ekranda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar. Like atıp abone olmayı ve klanımıza, e-spor takımımıza katılmayı unutmayın. Kendinize bakın.